İşte 2070'lerden sonra nano, biyo ve genetik teknolojide meydana gelecek değişimlerle beraber bir insan makine yaşamına geçişini belirtmektedir. 2150'den sonrası için de bazı öngörülerimiz var. İşte burada da artık avatar yaşama geçiş, ölümsüzlüğe yol açı, insan ömrünün iyice uzaması gibi şeyler söz konusu. Şimdi benim bugün size söyleyeceklerim bunların özellikle ilk dönemiyle alakalı. Yani 2040'a kadar teknolojide beklenen gelişmelerin savaşlara ve bunun da ötesinde istihbarata, yani askeri istihbarat olan etkileriyle ilgili bazı şeyler size söyleyeceğim. Şimdi buradan baktığımız zaman yeni teknolojiler, keşke slaytları kullanma imkanım olsaydı ama slaytları yüklemeyi başaramadık. Özellikle yeni teknolojilerin biz artık gelecekte silahların menzilini artırmaktan, işte hipersonic silahlardan bahsediyoruz, hızını artırmaktan ve bu yüzden de reaksiyon süresini azaltarak insan kapasitesini aşan şekilde savaş alanının koşullarının değiştiğini görmekteyiz. Şimdi bütün bunlar aslında savaşın doğasını değil ama karakterini ne yapacak? Değiştirecek arkadaşlar. Şimdi teknolojide artık gittikçe akıllı sistemler ve makine savaşlarına doğru bir trend var. Bu bize neyi dikte ediyor? Artık savaş sadece askerlerin işi olmaktan çıkıyor. Zaten öyle oldu. Yani bugün savaşları göç konularından, ülke inşasından ayırt edemeyeceğimiz için bu işin içine artık önce melez savaş konseptini soktuk. Şimdi artık önümüzde yani geleceğin savaşları askerlerden çok belki de mühendisliğin savaşları olacak. Yani mühendisler çalışacak. Özel şirketler belki burada kullandıkları teknolojileri yarışacaklar ve savaş alanında karşılaştığımız sorunların çözümünde mühendislik çözümleri çok daha önem çıkacak diye değerlendiriyoruz. Şimdi bu insansız sistemlerdeki bu hızlı gelişmeler, data işleme, otonomi, ağ kurma ve diğer teknolojiler ne yapıyor? Yeni bir savaş şeklini ortaya çıkarıyor. İşte buna uygun şimdi ne yapmak durumunda askerler? Yeni konseptler, doktrinler, eğitim sistemleri, askeri politikalar ve bunun yanında da teşkilat değişiklikleri getirmek, yeni kuvvet ve kabiliyetler üzerine çalışmak zorundalar. Şimdi geleceğin savaş trendlerine baktığımız zaman özellikle askeri kayıp vermeden operasyonun icra edilebilmesi için otonom silah sistemleri yani makineler artık öne çıkıyor ve bununla beraber artık askerlerin yani kişi olarak, insan olarak insanların savaş alanındaki etkinlikleri azalıyor. Öbür yandan yapay zeka teknolojisi yani makine öğrenmesi artık öyle bir güç çarpan haline gelecek ki bunu iyi kullanan devletler muharebelerin kazananları olacak arkadaşlar. Gelecekte savaşın haberleşme, bilgi ve navigasyon yönlendirme kabiliyetleri uydu gibi efendim alana kayması çok uzaya kayması çok mümkün. Eğer uzayı kullanamadığınız takdirde, uzayda kontrol edemediğiniz takdirde arkadaşlar savaşı kaybetme olasılığımız oldukça fazla olacak. İşte uyduların karşısında düşük irtifa uyduları, efendim Çin'in denemiş olduğu asalak uydular ve bunların nükleer darbelere karşı hassas hale gelmesi, füzelere karşı hassas hale gelmesi de mümkün. Şimdi savaş alanının yeni aktörleri var. Bu aktörler neler? Öncelikle robotlar, yapay zekalı makineler, süper makineler, düzeltiyorum, süper askerler, sonra otonom sistemler ve bunların ölümcül kabiliyetleri, insan makine yani gene yapay zeka eklenmesi. Yani örneğin insanın bugün işte saatte 5 kilometre yürürken 38 kilometre hızla koşabilecek hale gelmesi. İnsansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları. İşte İngiltere denemesi yapılan Salisbury'de insansız kara araçları, akıllı tanklar, çoklu ortam sensörleri, işte nanoteknolojide geliştirilmiş radarlar ve diğer cihazlar, bunlar geleceğin savaşlarının önemli aktörleri haline gelecek ve dolayısıyla silah ve bilgi teknolojisinin yaygınlanan uygulamalarını görmeye başladı arkadaşlar. Bunların yanına sayısal gerçek zamanlı sensör silah bağlantıları, efendim, insansız kara ve hava teknolojileri, uzun menzilli hassas silahlar, sensör ağları ve veri işlemcileri de eklediğimiz zaman arkadaşlar bunlardan bir sinerji ortaya çıkacak. Şimdi mesele şu. Mesele savaşta nasıl bir senaryo ile karşılaşacağız? Yani savaş alanını, harekatı nasıl tasavvur ediyoruz? Bunu anlamamız önemli. Şimdi burada öncelikle harekat alanı bir dengeye oturduğunda öncelikle robot ve yapay zeka olmak üzere teknolojik vasıtalara ağırlık verecek. Bunu öngörmemiz lazım. Sensörler ve radarlarla etkin bir füze savunma sistemi işletilecek. Ve bu füze savunması içinde limanlar ve havaalanları gibi bazı yerlerde bölge koruması için lazer silahları kullanılacak. Öbür taraftan kilit gelişme insansız sistemlerde yarı otonom ve otonom makine savaşlarına geçiş olacak. Yani artık insanlardan çok makineler savaşacak ve keşke slide kullansaydım, bununla ilgili bazı çeşitli harekat konseptlerini ortaya koyma imkanımız olabilirdi. Şimdi burada robotlar daha çok yok edici rolde, büyük miktarda öldürme, yani yok etme, yani destroy, işte katil robotlar buradan geliyor. Akıllı robotlar sürüsü sahneye çıkıyor. İşte bu swarm dediğimiz olaylar bunlar. Robotik askerler silahların başına geçecek ve dronlarla, patlayıcılarla mücadele, gemilere ve tesislere karşı efendim yapılacak. Bu sensör taşıyan böcek dronlar yanında karınca şeklinde yarı otonom orduların kullanılması da arkadaşlar başka bir senaryo. Şimdi NATO tarafından 2018 Ekim'de bir karar alındı ve dendi ki geleceğin 8 tane teknolojisi var.
Hala da geleceğin savaşının teknolojilerini konuşuyoruz. Bu 8 büyük teknoloji neler? Bir kere büyük veri var, yapay zeka var, otonom sistemler var, uzay var, hipersonik var, kuantum var, biyoteknoloji var ve gelişmiş malzemeler var. Şimdi bunlardan bakıldığı zaman arkadaşlar, geleceğin savaşlarının 6 tane büyük parametresi var teknolojik olarak. Bunlardan ilk parametremiz büyük veri ve yapay zekanın otonomi içinde kullanılması. İkinci parametremiz büyük veriyle yapay zekanın biyoteknoloji içinde kullanılması. Diğer bir parametre büyük veri, yapay zeka ve gelişmiş malzemeler ki burada internet, eşyaların interneti ve 5G çağrışım yapıyor. Diğer bir parametre büyük verinin kuantum içinde kullanılması. Uzay kuantum ve uzay hipersonik malzemeler arkadaşlar. Bunlar bu parametreler ve bunlardan nasıl ürünler çıkacak? Akıllı ve dağıtılmış otonom sistemler ve elemanlarla birbirine irtibatlı dijital savaş ağları ortaya çıkacak. Gene geniş ve çoklu ortamlarla beraber akıllı ve dijital sistemlerin kullanıldığı arkadaşlar isabet savaşlarını yaşayacağız. Şimdi otonom sistemler nedir? Bunlara girmek istemiyorum. Zaten pek çoğumuz bunların zaten ne olduğunu farkındasınız. Yapay zekanın da girmek istemiyorum. Süper askerler, robotlar, savaşçı robotlar, insansız hava araçları. Şimdi teknoloji ve istihbarat konusuna gelecek olursak, yakın zamanda teknolojinin özellikle istihbarat alanında meydana getirebileceği potansiyel gelişmeleri şu şekilde değerlendirebiliriz. Öncelikle kriptografi alanında gerçek zamanlı tercüme ve dinlemelerin paralel süreç ve kuantum hesaplamasıyla daha etkili hale getirilmesi söz konusu. Nanoteknolojiyle hedeflere daha çok yakınlaşma, özel çipler, minyatür kameralar ile terörist kamplarının, diğer saklı yerlerin uzun dönemli izlenmesi ki düzensiz savaştaki hani bahsettiğimiz sürekli gözetleme noktaları ve ulusal sürekli gözetleme merkezleri bunların bir parçası arkadaşlar. Gene görsel ve elektromanyetik bantlar, dışarıda bir kapsamayla termal, atomik ve diğer işaretlerin izlenmesi, böylece işte kamuflaj, yeraltı faaliyetleri ve NBC silahları gibi izlenmesi zor hedeflere ulaşılması arkadaşlar mümkün olacak. Şimdi artık geleceğin savaşlarında istihbarat nasıl olacak? Nasıl bir istihbarat sistemi olacak? Bu teknolojiyle ilgili anlattığım makineler, otonomlar, işte robotlar, yapay zekadan sonra ki bunların detaylarına girdim. Size sadece haberlerden başlıklar okuyorum yani işin aslı 10 dakika olduğu için.
Şimdi istihbarata baktığımız zaman geleceğin savaşlarında elimizdeki en önemli efendim başlangıç noktası büyük verinin nasıl kullanacağı. Şimdi burada bir büyük veri ve gelişmiş analitik diye bir kavram ortaya çıkıyor. Bu ne demek arkadaşlar? İstihbaratta yenilikçi toplama, işlem, kullanım, dağıtım sistemlerinin ortaya çıkması, bu büyük verideki bilgilerin füzyonundan karar verme ve bilgi avantajı üstünlüğünü yakalamamız demek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Yapay zeka ile dev bilgi yığını içinden en doğru istihbaratı süzmeye çalışacağız. Yani yapay zeka bu trendleri, anomalileri izleyerek bunların içinden farklı hususları yakalayarak bunların anlamlandırılmasında bize ne olacak? Yardımcı olacak. Teknolojinin bize istihbarat alanında getirdiği en önemli faydalardan bir tanesi de istihbarat gözetleme ve keşif dediğimiz alanda olacak. Yani burada özellikle şu an pek farkında olmasak da gelişmiş sensörlerin yaygınlaşması, otonom sistemleri de istihbarat toplamak için kullanılacak. Dolayısıyla bu fiziksel ve sanal operasyon ortamlarda sınıflandırma, tanıma, kimliklendirme ve tehditlere angaje olmaları imkanları da arkadaşlar kolaylaşacak. Gene kullandığımız aletlere baktığımız zaman bu aletler artık akıllı sistemler olduğu için bunları sosyal medya, video, ses, metin, GPS tespit ve diğer özellikleriyle bu gözetleme, keşif ve istihbarat alanında kullanma imkanlarımız artacak. Keza geleceğin kuvvetlerinde de artık çok daha fazla robotik unsurlar olacağı için bu robotlar da arkadaşlar gene bu alanlarda kullanılmaya devam edecek. Şimdi tabii biz askerler için, daha doğrusu savunmadaki askerler için, tabii bunu ben söylerken biraz da emekli ve asker olarak söylediğim için bir alışkanlığım var. Mesele burada durum farkındalığı, yani resmi iyi görebilmek, yani operasyonel ortamı okuyabilmek. İşte bunun için de bu yeni teknolojiler bize ne sağlayacak? Görev alanlarının, operasyon alanlarının geliştirilmiş haritalarını sağlayacak. Bu da durum farkındalığını destekleyecek. Bunların içinde ne olacak bu haritaların içinde? Sadece askeri birlikler, unsurlar olmayacak. Yaşam kalıpları, şehirler, insan alanları, anomali tespiti, efendim bunun içinde düşük güçle çalışan görüntü kabiliyetleri, iç içe geçmiş analitik vasıtalar, yapay zekalı, işte taktik ve komuta seviyesinde artan bilgi akışı bütün bu sistemlerle ne yapılacak? Durum farkındalığı artıracak. Durum farkındalığını kolaylaştıracak teknolojilere baktığımız zaman mesela düşük güçle çalışan çok çeşitli sensörler var. Magnetikler var, radarlar var. Şehir ortamlarında askerler tarafından elde taşınan mikro insan hava araçları var.
Efendim yıllar sürecek operasyonlar için gözetlemeye uygun uzun süre dayanıklı insansız hava araçları geliştirilecek. Keza siber unsurların sanal ortamlarda durum farkındalığını arttırması, tehditleri ve hassasiyetlerinin farkındalığının yaratılması da önemli olacak. Şimdi bugün 5G'ye işte geçiş aşamasındayız. 5G'nin ne olduğuyla alakalı birçok tartışmalar yapılıyor. Ama 5G ileride yakın zamanda 6G'ye de geçeceğiz inşallah. Çünkü şimdiden 5G'yi daha tam hazmetmeden 6G'yi konuşuyoruz. 5G'nin uygulamaları özellikle nükleer başlıklı olanlar da dahil hipersonik silahlar için önemli. Yani hipersonik silahlar işte 5 Mach'ın üzerinde bir hızla çok kısa sürede dünyanın bir ucundan bir ucuna giderken buradaki bu senkronizasyon 5G ile sağlanacak. Büyük verinin toplanmasında, işleme tabi tutulmasında, dağıtılmasında, efendim bunlar füze önlemesinde gene 5G çok önemli olacak. Otomatik silah sistemleri kullanılmasında efendim gene 5G önemli. Savaş alanı ağ şebekesinin oluşturulmasında eşyalar dahil her şeyin birbiriyle irtibatlı hale getirilmesinde 5G önemli. Ve istihbarat servisleri ve özel kuvvetler için arkadaşlar gene bu espiyonaj ve katil dronların etki artırması önemli. Şimdi şunu da söyleyeyim ya, burada anlattıklarımız sadece askeri alandaki uygulamalara yönelik. Yani bu teknolojilerin özellikle devlet istihbarat alanındaki espiyonaj bakımından kullanılmasıyla alakalı arkadaşlar fikirlere girmiyoruz. Oradaki fikirlerimizi saklı tutuyoruz. Eşyaların internetinin kullanılması ile ilgili bazı senaryolarımız var. İnsani yardım ve felaketle mücadele kullanabiliriz. Terörle mücadelede, psikolojik izlemede, lojistik ve tedarik zinciri yönetiminde uygulanabilir. Yani bu eşyaların internetiyle arkadaşlar hız ve kapasite artışı yaşayacağız, durum farkındalığı yaşayacağız. Komuta kontrol ve lojistik sistemlerde bize önemli faydaları olacak. Şimdi bütün bunlar tabii bir teşkilat ve sistem sorunu yaratıyor. Nasıl bir sistem içinde bunları kullanabilir dediğimiz zaman burada bir askeri istihbarat için bir istihbarat entegre veri sistemi veya veri üssü ihtiyacı ortaya çıkıyor. Hatta bu istihbaratın yayılması ve hızı kadar bunun anlamlandırılması için istihbarat atölyesi denen bir kavram da ortada. Buradaki amaç hem görev hem de hizmet odaklı olarak bir esneklik sağlamak. Keza muharebe alanındaki bu akıllı ve otonom sistemlerden ortamı algılayarak bilgileri metin haline getirecek, bunları akıllı, amaca yönelik ve istenen davranışlara yönelik olarak kullanma hizmetini sağlayacak sistemler de arkadaşlar ne olacak? İstihbarat sisteminde oluşturulacak. Şimdi otonom sistemler, yani bu bağımsız sistemlerin istihbaratta kullanılması ilgili olarak da arkadaşlar Burada matematik, algoritmik ve pratik algılama, kontrol ve öğrenme özelliklerini formüle edecek bazı sistemler peşindeyiz. Bunlar tabii istihbaratı çok çeşitli kaynaklardan gelecek sensör, radar, robot, efendim uzay, uydu, şu bu. Bunları entegre edecek bu sistem ne sağlayacak bize? Yapay zeka ile birlikte belirsizlik ortamı içinde akıl yürütme, bunun yanında da sadece askeri alanda değil, işin sivil boyutunu düşünürseniz sosyal kültürel modelleme ve hesaplama imkanları da sağlayacak. Yapay zekaya baktığımız zaman, yapay zekanın istihbaratçılara faydası ise genel olarak şu 5 alan olarak tanımlayabiliriz. Öncelikle bilgi toplama ve analizde bize faydası olacak. Sonra yüz, konuşma ve el yazısı tanıma imkanları sağlayacak. Düşünce analizi olacak. Çünkü artık yapılan bu yapay zekalar, nöronlar, yani yapay sinir ağlarıyla beraber yüz hareketlerimizi tanıyan, düşüncelerimizi analiz eden robotlar da ortaya çıkmaya başladı. Yürüyüşlerimizden bizi tanıma imkanı ortaya çıkacak ve davranış analizi konusunda arkadaşlar yapay zekanın kullanılacağını değerlendiriyoruz. Tabii bu otonom sistemler istihbarat çarkı içinde de çeşitli faydalar sağlayacak. İşte insanın döngüde olduğu, döngüde olmadığı, döngü dışında olduğu otonom sistemleri ayrıca düşünmek gerekiyor. Evet, toplama ve işlem sürecinde çoklu kaynaklardan gelen bu verilerin füzyonu, bunların aldatmayı azaltacak şekilde filtre edilmesi, anomali tespiti, trend tanımlama, verinin paylaşımı, otonom sistemlerde yapay zeka çalışmaları ile bir araya getirilerek insan-makine arayüzü, bilgi akışı, otonom mimarisi gibi süreçler ne yapacak arkadaşlar? Çeşitli koordinasyonlar gerekecek. Gene istihbaratın nanoteknolojiyle ilgili bağlantısına bakacak olursak, nanoteknoloji kullanarak üretilecek hassas nanosensörlerle mayınları tespitten başlayın, sınırlarda terörist geçişlerin tespitine kadar pek çok imkanımız olacak. Nanosensörlere sahip insan sağlığı ve kara araçlarıyla harekat alanının gözetlenmesi, dost birliklerin bekasının sağlanması, terörist faaliyetlerin tespiti gibi arkadaşlar kullanımları da olacak. Düzensiz savaşta istihbaratta da tabii bu teknolojiler, özellikle sensör, sosyal ağ analizi, sürekli gözetleme noktası operasyonlarında kullanılma imkanını verecektir. Evet, 10 dakika doldu zannıyorum. Ben sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Geleceğin savaşlarında istihbarat özellikle otonom sistemler ve yapay zeka teknolojilerinin sağlayacağı uygulamalar ile ağ savaşı dahilinde önemli dönüşümlere gebe. Otonom ve ayrılabilir vasıtalar, uzaktan kontrollü sensörler, erken ikaz imkanı sağlayan istihbarat şebekeleri ile ilgili etkili teknolojilerin peşinde olmalıyız. Süper zekalı ya da yapay zekalı sistemler, yani insan makine dönemine hazırlanmalıyız diyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki benden sonraki arkadaşlarım da çok daha değerli bilgiler verecektir.
Ben sözü şimdi benden sonraki konuşmacıya bırakıyorum. Tekrar selam ediyorum arkadaşlar.